İlimizde sunulan özellikli hizmetler ki bizi öne çıkaran, bölge ili yapan bu özellikli hizmetlerimiz bildiğiniz gibi. Bunlar burada gördüğümüz gibi birçoğu ilimizde üniversite, özel ya da Sağlık Bakanlığı tesisleri olmak üzere bulunmakta. Bu renkli olarak koyduklarımız son birkaç yıl içerisinde ilimize kazandırdığımız hizmetler. İşte kalp merkezi olarak ikinci Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kurduk. İnme merkezi fakültede vardı. Sonra o ruhsatlı olmadığını gördük. İnme merkezi olarak kurduk ve faaliyetimizi devam ettiriyoruz. Perinatal merkez daha önceden yoktu ama her ikisini de fakülte ve Sağlık Bakanlığı bünyesinde Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi'nde olanı da bu güç doğumların olduğu, zorlu doğumların olduğu merkez olarak değerlendirelim ve bütün bölgedeki vakalar bu iki merkezimize gelmekte. Ünite merkezi dediğimiz tüp bebek merkezimiz, bunu da ilimizde kamuda ve Türkiye'de kamuda ilklerden olacak şekilde hayata geçirmiş olduk ve çok ciddi de sonuçlar aldığını gururla övünerek söyleyebiliriz. Diyabet ve obezite merkezimiz var. Numune Hastanesi kampüsünde bildiğiniz gibi çok da güzel hizmetler yapıyor ve çok %90 üzerinde başarıya ulaşıyor. Yani cerrahiye gerek kalmadan obezite merkezimiz faaliyetini sürdürüyor. Hiperbarik oksijen merkezimiz, bu da bölgemizde tek olan, işte Samsun'da, Erzurum'da ve bizde olan bir hizmet. Birkaç yıldır hekimimiz yoktu, atanamıyordu ama son dönemde hekimimiz geldi ve o hekimle
Ankara'da bir taneydi ya. İki tane onlardan.
Hekimimiz bir ara gitmişti.
birlikte cihazın 10 yıllık bakımıyla sonuçlandığında
Tekrar hekimimiz geldi. Tekrar geldi.
Hiperbarik bahsediyorum.
sanıyorum 1-2 hafta içerisinde hizmete başlamış olacağız.
Ben biliyorum.
Ve gerçekten özellikle deniz olan, vurgunları olan bir il olarak
Çok nadir uzman vermeye başladı.
Akyurt'taydı. Üstelik de Ankara'nın merkezinde değil.
ciddi hizmetlere tekrar devam edecek.
Numune'ye bağlı ama havaalanı yolundan, Çankırı
Nöromüsküler Hastalıklar
Evet, evet.
yoluna dönüyorsun, Akyurt.
Merkezi, Kas Hastalıkları Merkezi, SMA ve benzeri vakaların takip edildiği bir merkez.
Rahmetli babamın yakın işte.
Robotik rehabilitasyon dediğimiz, bu lokomot dediğimiz fizik tedavide kullanılan robot makinesi, yürüme makinesi.
Allah rahmet eylesin.
Bu da ilimizde şu anda Kemik Hastanemizde var.
Şehir hastanesi olunca bayağı bir şeyimiz düşürecek.
Maçka Hastanemizdeki de tekrar yenilenmesi gerekiyor.
Yatak sayımız düşecek. O yüzden yenilmemiz gerekebilecek.
Engelli diş hizmetleri bölgesel
Yani şehir
Şehir hastanesi mi?
anlamda Türkiye'de 10 ilden biri olarak seçildik ve bütün bölgedeki engelli diş hastaları
hastanesindeki kuleler 4-6 tane olsaydı derdimizi çözecekti.
Ama şehir içindekilerle kullananlar
bu bölgeye gelerek uyutularak tedavileri planlanacak.
Ha, öyle gerekiyor.
Evde sağlık hizmetleri de bizim medarı iftiharımız.
Seneye doğru bir yazılarımızda başladı. Seneye açılır o hastane.
Burada ciddi bir
Üniversite
Niye yapmıyor?
hizmet var. Bakanlığımız 2.6 oranlı istiyor.
bir ara müteahhitlik sorunları vardı. Şimdi parası var.
Biz 2.7 oranıyla her vatandaşa, her evde sağlık hizmeti alan vatandaşa en az 2.7 kez ziyaret getirmiş oluyoruz.
Geçen gün konuştum. Müteahhit diyor ki atıyorum sıvacıyı bulamıyorum işte çok zor, işte deprem bölgesinde şöyle böyle.
Kimine 4 kez, kimine 1 kez olmak üzere ortalaması 2.7 ziyaretimiz oluyor.
Ya diyor ki azıcık hızlandırsa parasını önümüzdeki sene açarız orayı. 300 yataklı bir yer, 250-300 yataklı.
23 ekibimiz var. Kayıtlı hastamız 3035 ki bu iyi bir rakam ve bu ekip sayısıyla da ki ülke ortalamasına göre de ekip sayımız da çok iyi. Ciddi bir şekilde hizmetimizi üst seviyede ki bu coğrafyaya rağmen vermeye gayret ediyoruz.
Sağlıklı yaş alma merkezleri son yıl içerisinde faaliyete geçtiler. Biz de bunda faaliyetlerimize başladık Sayın Valim. 80 yaş üzeri ilimizdeki bütün vatandaşlarımızı ekipler vasıtasıyla arıyoruz, iletişim kuruyoruz ve o iletişim sonucunda hastaneye gelmesi gereken veya sağlıkla ilgili yapılması gereken bir işleri varsa onları da planlayarak, ilgili doktor arkadaşlar ve ekiplerimizle planlayarak o kişinin mağdur olmamasını sağlamaya gayret ediyoruz. Ve şu ana kadar yaklaşık bu hesapla aramayla ilgili ve irtibat sağlamayla ilgili yaklaşık %40'ına ulaşmış durumdayız Sayın Valim. Bu hizmet yeni bir hizmet bildiğiniz gibi. Palyatif bakım merkezlerimiz var. İlimizde 102 yatağımız var ve bu yatakla birlikte faaliyetimizi %95'in üzerinde dolulukla devam ettiriyoruz.
Bunlara daha çok ihtiyaç var. Arttırmak lazım.
Ama gittikçe artabilir mi, artırabilir miyiz diye de çaba sarf ediyoruz. Evde baktığımız hastalar da var biliyorsunuz.
İstemiyor değil, bakamıyor.
Yani bizde hastanelerde, depolarda olup da devre dışı olan karyolaların hepsini talep eden vatandaşımıza vermiş durumdayız.
Bakamıyor. Yani gelip de bırakıp gidemiyor. Evde kalsa işe gidemiyor. Yani o yüzden ev müsait olmuyor.
Yaklaşık 700'e yakın karyola vatandaşın üzerinde
Her yer aynı değil.
zimmetle birlikte veriyoruz ve o karyolaları da orada atıl durmadan, atıl bırakmadan hizmete koymuş oluyoruz.
Önceden Gürcüler daha uygun fiyata da geliyor oluyor.
Kronik yara bakım merkezimiz var. Bunları hızlı geçeceğim.
Şimdi İtalya'ya gidiyor.
Üremeye yardımcı ünite merkezimiz demiştim.
Öyle miymiş?
Ciddi bir faaliyet içerisinde.
İtalya daha mı ucuzmuş?
Bir yıl olmasına rağmen faaliyetlerinde rakamlarımızı görüyoruz.
Hayır, İtalya daha iyi onlar için alıyorlar. Mesela Türkiye'deki dolar üzerinden çalışıyorlar.
Çocuk ve Genç Ruh Sağlığı Merkezimiz Çözgen.
500 dolar civarında alıyorlar.
Bu da bölgesel anlamda ciddi bir hizmet veriyor.
O da şey yetmiyor.
Ha, Gürcüler hizmet vermek üzere.
Ve bu hizmetten de memnunuz ve mutlu ettiğimizi düşünüyoruz.
Ha, anladım, tamam. Ben de Gürcistan'da sağlık turizmi anlamında.
Engelli tedavisi, genel anestezi ile ilgili bahsetmiştim.
Tamam.
Bunu da Ağız Diş Sağlığı Hastanesi ve Akçaabat Haçkalı Baba Hastanemizde kurguladık.
700 dolardı ya. 500'e 700 dolardı.
Faaliyetine de herhalde bu hafta veya bir dahaki hafta başlamış oluyoruz. Sağlık turizmi bizim için Sayın Valim oldukça önemli.
Ankara'da öyleydi. 700 dolar.
Sağlık turizmi ile ilgili ciddi yatırımları Ticaret Sanayi Odası ile birlikte yapıyoruz.
Şimdi ne kadar bilmiyorum.
Yapmaya da devam edeceğiz. Sağlık turizminden gittikçe artan oranda bir katkı ilimize gelmeye başlamış durumda.
Özel hastanelerin %20 özel sağlık turizminden.
Özellikle Bakü direkt seferleri, yakında olması düşünülen Tiflis uçak seferleri ve Almanya bizim için olmazsa olmaz.
Özellikle Gürcü.
Oradan yapacağımız girişimlerle ortaya koyacağımız sağlık turizmi verileriyle inşallah ilimizi daha ilerilere taşıyacağız. Burada ilimize özel yapmış olduğumuz bu çalışmayla da 7 dilde bütün vatandaşlara ilimizdeki sağlık hizmetlerinden memnuniyetini değerlendirmeleri fırsatını veriyoruz Sayın Valim. Havaalanlarında bunu bulunduruyoruz. Her iç hat ve dış hatta ve bununla birlikte her kendi dilinde okumasını sağlamak üzere bizden memnun kaldılar mı diye karekod üzerinden girip anket yapmalarını sağlıyoruz. Memnuniyetlerini ölçüyoruz. <clears throat> Çok fazla rağbet görmediğini söyleyebiliriz ama bununla ilgili İlk söylediğimizde olumlu sinyaller almıştık. İnşallah kullanıldığında da vatandaşlarımızın veya daha doğrusu turistlerin bizle ilgili düşüncelerini de almış olacağız. Sağlık turizmi ile ilgili de ciddi hem yatırımlarımız hem çalışmalarımız yine Ticaret Sanayi Odası ile birlikte yapılmakta. Sağlık hizmetlerimize gelince acil sağlık hizmetlerimizde de gittikçe artan oranda bir yaklaşımı buradan görebiliriz. İstasyon sayımız 6 ve 8 iken 2002'de şu an 45'e 69 şeklinde gittikçe artan ve hızlı bir şekilde artan bir destek burada görmekteyiz.
Bu noktada Sayın İl Sağlık Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Ben değerlendirmelerini yapmak üzere ve tüm faaliyetlerde hakikaten hem desteğini hem de yanımızda olmasıyla güç bulduğumuz Valimiz Sayın sözü Sayın Aziz Yıldırım'a arz ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Müdürümüz, İl Müdürümüz gerekli açıklamaları yaptı. Eğer sizlerin de soruları varsa bunları da her zaman cevaplamaya hazırız. Kamu görevinde şeffaflık böyle bir şey. Yani yaptıklarımızla övünüyor değiliz belki. Vatandaşımız her zaman en iyi hizmete layıktır. Ama yaptıklarımızda söylemekte, vatandaşımıza bildirmekte, siz değerli basın mensupları aracılığıyla sizlerin onlara aktarmasıyla onları da bilgilendirmekte kendimize bir görev olarak alıyoruz. Bu tür faaliyetleri, bu tür açıklamaları inşallah bundan sonra da yapacağız. Farklı kurumlar için de yapacağız. Çok önemli hadiseler olduğunda zaten anlık olarak sizleri bilgilendiriyoruz. Ama yıllar itibariyle de neler yapıldığının söylenmesi, bir yıllık sürecin nasıl değerlendirildiği, nasıl geçirildiği, kamu hizmetinde verilmeye gayret edilen hizmetin kalitesinin, standardının nasıl yükseltildiğini anlatmak bakımından da bu tür faaliyetler senede bir defa olmak üzere önem taşıyor. Bugün Sağlık Müdürlüğümüzün sunusunu hep birlikte izledik. Nereden nereye geldiğimizi hep birlikte gördük. Hakikaten sağlık konusunda devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanlığımızın da Başbakanlığından bu tarafa çok önemli mesafeler kat etti. Sağlık bakanlarımız geldi, bürokratlar geldi, doktorlarımız geldi, uzmanlarımız geldi, üniversitelerimiz yardımcı oldu. Siyasetçilerimiz bu konularda geliştirmede ya da aktarmada yardımcı oldular. Herkes elini taşın altına koydu. Hep birlikte bu seviyeye getirildi.
Burada yeter mi? Burada duracak mıyız? Hayır. Burası yeterli değil. Burada da durmayacağız. Bu hizmeti daha kaliteli, daha yaygın, daha erişilebilir, ulaşılabilir, hatta vatandaşımızın doğrudan ayağına götürebilir hale getirmemiz gerekiyor. Şu anda da zaten evde sağlık hizmetleri vermeye devam ediyoruz. Sayın Müdürümüz açıklamaları yaparken, sunusunu yaparken bunu da özellikle ortaya koydu. Burada pek çok hastanemiz var. Yatak sayımız ortada. Ama bununla da yetinmiyoruz. Bir şehir hastanesi yapma gayreti içerisindeyiz. Sağlık Bakanlığımızın bütçe imkanlarıyla yapılan bir şehir hastanesidir. Yap işlet devret değil burası. Onu özellikle belirtmekte fayda var. İnşallah inşaatın ihale sürecinde, o sürecin sonunda hep birlikte güzel bir hastaneye sahip olacağız. Trabzon her şeyde olduğu gibi, pek çok alanda olduğu gibi Karadeniz'de bir merkez halinde. Hatta bu merkez olma işi bizim sınırlarımızın da ötesine taşıyor. Bildiğiniz gibi sağlık turizmi ciddi bir gelir kaynağı aynı zamanda. Dışarıdan pek çok turist sağlık turizmini kullanmak üzere buraya geliyor. Gürcistan'dan gelenler, Azerbaycan'dan gelenler, Suudi Arabistan'dan gelenler, Körfez ülkelerinden gelenler pek çok burada sağlık hizmetini daha kaliteli aldığını, daha iyi burada şifa bulduğunu düşünerek buraya geliyor. Ve bu gittikçe sayılar artıyor. Sayının gittikçe artması ne anlama geliyor? Demek ki alınan hizmetten dışarıdan gelenler memnunlar. Bu sağlık turizmini arttırmak için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Sağlık ve turizm ikisi bir arada zaten böyle düşünmemiz lazım. Trabzon aynı zamanda bir turizm kenti ve bu turizm kenti olmasını da en iyi şekilde kullanıyor. Sizler de biliyorsunuz. Konumuz tabii bugün turizm değil belki. O yüzden turizm konusunda daha fazla o konuya girmek istemiyorum. Ama sağlıkta dönüşüm hakikaten çok muhteşem. Ve bundan sonra da daha da iyi hale gelmeye devam edecek. Daha belki ihtisas hastanelerimiz belki açılacak. İhtisas merkezleri açılacak ve böylece dışarıdan gelebilecek bizim yerli olarak Trabzon'da oturan vatandaşlarımıza verilebilecek hizmetler de arttırılmış olacaklar.